Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugün yine sizlerle İslam felsefesine devam ediyoruz. Doğu İslam filozofları beraber işleyeceğiz ve Kindi ile başlıyoruz. Kindi ilk İslam filozofu. Küfe'de doğmuş, babası önemli devlet görevlerinde bulunmuş, soylu bir aileye mensup bir filozof. Abbasi halifelerinden Me'mun ve Mutasım dönemlerinde büyük destek görmüştür. Kindi, Me'mun tarafından kurulan ve tercüme faaliyetlerinin yürütüldüğü Beytül Hikme'de görev almış, burada bizzat tercüme işleriyle uğraşmıştır. Eserlerinden bazıları şunlardır. Risale fi hududil eşya ve rusumiha, Risale fi ihtilaful menazir. Kindi felsefeyi hubbul hikmet yani hikmet sevgisi olarak nitelendirmiştir. Ona göre felsefe insanın gücü nispetinde Allah'ın fiillerinin benzerini yapmasıdır. Yani Allah'a benzemek, teşebbühü bil vacip felsefenin amaçlarından bir tanesidir. Kindi İslam felsefe ekollerinden Meşşailiğin ilk kurucusudur. Var olan şeylerin dört sebebe dayandığını ifade etmektedir. Bu sebeplerin hepsini düzenleyen ilk sebep vardır. Bu ilk sebep de Allah'tır. Kindi aklı dört kısma ayırmıştır. El akl bil fiil. Daima fail olan akıldır. Bu da Allah'tır. El akl bil kuvve. İnsan nefsinde kuvve halinde var olan akıldır. El akl bil meleke veya müstefat akıl, insan nefsinde meleke halinde bil fiil var olan akıl. Ve en sonuncu kategorize edilen akıl ise el akl ez zahir, yani fiil halindeki akıl, yani insanın fiilleridir. İkinci önemli filozofumuz Farabi veya lakabı Muallim-i Sani. Türkistan'ın Farab şehri yakınlarındaki Vesiç'te dünyaya gelmiştir. Farabi batıda Al-Farabius ve Abu Nasır adlarıyla anılmaktadır. Aristo'dan sonra Muallim-i Sani ünvanıyla anılmıştır. Muallim-i Sani ikinci öğretmen anlamına gelmektedir. Farabi'nin eserlerinden bazıları şunlardır. El Medinetül Fazıla, Es-Siyasetül Medeniye, Kitap fi Edebul Cedel, Kitab-ı Nücum, Risale fi Mahiyetin Nefs, Risale fi Mekanil Akl, Tahsilü's Saade, Kitab-el Musikayil Kebir. Farabi din ve felsefeyi uzlaştırmaya çalışmış, İslamiyet'in hikmete, düşünmeye ve akla önem verdiğini belirtmiştir. Farabi'ye göre felsefe yapmanın şartı ise nefsin saf olmasıdır. Farabi bilginin kaynakları olarak duyuları kabul eder. Ona göre bir bebek dünyaya geldiğinde bilgisizdir. Zihni boş olarak doğar, duyu organları aracılığıyla elde ettiği bilgileri hayal gücünü de kullanarak aklı aracılığıyla yeniden düzenleyip yeni bilgilere ulaşır.
Farabi bilginin akılda sentez ve analiz edilmesini açıklarken Meşşai ekolün kullanmış olduğu psikolojik akıllar teorisini kullanmaktadır. Farabi aklı ikiye ayırıyor. Ameli, pratik akıl, insana ait davranışları ortaya koymada etken olan akıldır ve nazari teorik akıl, duyular aracılığıyla elde edilen bilgilerin akıl cevheri tarafından mükemmelleştirilmesidir. Teorik akıl dörde ayrılıyor. Bunlar kuvve halindeki bir kuvve akıl, fiil halindeki bir fiil akıl, müstefat akıl ve faal akıl. Farabi ilimleri 5 sınıfa ayırıyor hiyerarşik anlamda. Dil ilmi sarf ve nahve dayanıyor. Mantık Organon'daki 8 kitaba dayanıyor. Öğretme ilimleri dediğimiz geometri, aritmetik, astronomi, müzik, optik ve operaya dayanıyor. Fizik, matematik, tabiat ilmi ve ilahiyat ilmi sonraki sıraya koyduğu ilimler ve en sonda en üstte koyduğu ilimler ise medeni ilimler. Bunların içine de fıkıh, kelam, ahlak ve siyaset giriyor. Farabi'nin felsefesi gayeci bir anlayışa sahiptir. O felsefesinde varlığın gayesini araştırmış, tabiattan başlayıp en son gaye olan Allah'a kadar varlığın gayesini araştıran bir felsefi bakış açısına sahiptir. Farabi mümkün varlığın meydana gelmesini sudur nazariyesiyle açıklamaktadır. Evrendeki varlıkların meydana gelişi Allah'tan taşma yani sudur etme sonucunda oluşmuştur. Farabi'nin ahlak anlayışı mutluluğa dayanır. İnsanın en önemli amacı olan mutluluğa erişmesi için dört erdeme sahip olması gerekmektedir ve bu erdemleri şöyle sıralayabiliyoruz. Nazari erdemler, Allah ile olan bilgiler ve teorik ilimlerle ilgili bilgilerdir. Fikri erdemler, ahlaki erdemler ve ameli erdemler. İnsanın davranışlarında ifrat ve tefritten uzak durması ahlaki erdemleri ortaya koyuyor. İnsanların yatkın olduğu sanatta ise bir takım fiiller içerisinde olmaları ve önemli eserler vermeleri ise ameli erdemlere girmektedir. Farabi'nin devlet anlayışında insanın en büyük amacı olan mutluluğa ancak erdemli insanların yaşadığı bir devlette ulaşılabileceğini belirtmektedir. Farabi'nin insan toplulukları ve devlet ayrımı ise şu şekildedir. Toplumlar Farabi'ye göre ikiye ayrılmakta. Yetkin yani gelişmiş toplumlar, yetkin olmayan ve gelişmemiş toplumlar ki bunlar aile, sokak, mahalle, köy, şehir, devlet ve imparatorluklardır. Devletler iki kısma ayrılıyor. Faziletli erdemli devlet, faziletsiz erdemsiz devlet. Erdemli devletin sadece tek devlet şekli vardır. Erdemsiz devletleri de veya erdemsiz devletleri ise sapık, fasık, değişebilen ve cahil devlet diye sıralayabiliriz.
İbn Sina'ya geldiğimizde ise ki bu ikinci önemli İslam filozofu, belki de en önemli ikinci İslam filozofu, Buhara'da doğmuş, küçük yaşta İslami ilimlerin alimi olmuş ve Eşşeyh-u Reis ünvanıyla anılmış. Batı dünyası ise İbn Sina'yı Avicenna ismiyle tanımaktadır. İbn Sina'nın önemli eserleri var. Şöyle sıralayabiliriz. Kitab-ı Şifa, Kanun Fit-Tıp, En-Necat, Risale fil Kader, İspatün Nübüvve, El-Hudud ve Hay bin Yakzan. İslam felsefesi için altın çağ aslında İbn Sina ile başlamıştır denilebilir. Ve İbn Sina'ya göre varlık üçe ayrılmakta. Mümkün varlıklar, kendi varlığı açısından mümkün, kendi dışındaki bir sebebe nispetle zaruri olan varlıklar ve kendiliğinden zorunlu, vacip olan varlıklar. Mümkün varlıklar varlığı ve yokluğu imkan dahilinde olanlardır. Fakat vacip, kendiliğinden zorunlu, vacip olan varlıklar ise bu kategoriye sadece Allah dahil edilebilir ve Allah ilk sebeptir. İbn Sina'da varlıkların Allah'tan sudur ettiği görüşü savunuluyor. İlk sebep olan Allah'tan ilk akıl sudur etmiştir. Birden yalnızca bir çıkar ilkesi gereği Allah'tan yalnızca ilk akıl sudur etmiştir. Daha sonra diğer varlıklar sıra sırasıyla sudur etmişlerdir. İlk akıldan ikinci akıl, ikinci akıldan üçüncü akıl, üçüncü akıldan faal akıl ve faal akıldan ise ay altı alemi sudur etmiştir. İbn Sina'ya göre beş çeşit akıl vardır. Heyulani akıl kuvve halindedir bu ve bilmeyi sağlar. Bilmeleke akıl açık seçik olanları veya zorunlu olanları bilir. Bilfiil akıl bu kazanılmış verileri kavrar. Müstefat akıl ise makullerin yani kavranabilenlerin, kazanılmışların suretlerini algılar. Kutsi akıl ise aklın en üst, en yetkin aşamasıdır. İbn Sina'ya göre beden ve ruh iki ayrı cevher olmalarına rağmen aralarında bir birliktelik mevzu bahistir. İbn Sina sağlam bir ruhun başka bir bedene etkisini nazar, telkin ve hipnoz ile anlatmaktadır. Aynı zamanda insanların ruhlarının müzik ile tedavi edilebileceğini ifade eden ender filozoflardan birisidir. İbn Sina psikolojiyi ilm-ü nefs kavramıyla ifade etmekte. Ona göre nefs insanın bedeni değil, ruhudur. Üç türlü nefis vardır. Meşhur kategorik ayrım nebati yani bitkisel nefis, hayvani nefis ve insani nefis. Nebati nefis üç kuvvesi var. Besleyici, geliştirici ve doyurucudur. Hayvani nefis ise muharrik ve müdrike, muharrike ve müdrike olmak üzere kuvveleri var. Harekete geçirici ve idrak ettirici kuvveler bunlar. İnsani nefiste ise yapıcı ve bilici kuvveler vardır. Bu bakımdan da yine notumuzu eklemekte fayda var. Kitab-ı Nefs isimli eseri İbn Sina'nın psikoloji alanında ele aldığı eserdir diyoruz. Böylelikle yine bir dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde Batı İslam filozofları veya Endülüs İslam filozoflarını beraber işleyeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.